Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Almanya'nın Köln kentinden hepinize sevgiler, selamlar. Evet, bunlara asil yerleri olan balkona çıkardık. Çünkü arkadaşlar hemen hemen bir, bir buçuk aydır bunların üzerine yağmur yağıyordu. Artık dedik yeter. Son demlerini yaşadılar ve buraya çıkarmak zorunda kaldım. Ama burası da gerçekten bunlar için biçilmiş kaftan. Ee, geçen sene de burada yetiştirdim. Rüzgar alıyor, güneş alıyor tam manasıyla. Ama gerçekten çıkardıktan sonra da tabii çok yağmur yediler. O yağmurun hakkını büyüyerek vermiş oldular. Şimdi şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Yani anca şöyle gösterebilirim. Evet, kulibralar. Kulibralar bakın kabarcıklaştı. Tabii büyük anaç olunca kabarıyorlar. Orada Dark Vader. Orada başka bir tür kivi. Bu Runyoni ters kalp dedikleri kivi. E, lotus. Bu da Agavoides türü arkadaşlar. Güzel renklenenlerden. Leticia, Arze. Gördüğünüz gibi bu türler artık bunlar Haworthia türü müdür bilemiyorum. Bunlardan zaten iki çok beğendiklerimi alıyorum. Yine burada bayağı bir yavrulamış. Ee, diğer taraflarını da göremiyorum. O kadar iç içe girmişler ki bu her şeyin üzerine çıkmış olan e, neydi? Dusty Rose. Tozlu gül diye isim geliyor. Ha, Türkçesi öyle. Ee, gördüğünüz gibi burada toprak denen bir element gözükmüyor. Bu büyük bir ihtimal mor inci. Çünkü öyle bir tane almıştım galiba, buydu o. Evet, şunlara bakın arkadaşlar. Yani bu öbekleri, göbekleri şey oldu. Kırılmıştı. Ama o kadar güzel büyüdüler ki bunlar Gonzalo mu? Gonza, Gonzales diyorum. Gonzalo galiba.
Evet, şu saksıyı şöyle bir göstereyim. Bakın. Hepsi harika. Sağlıklı. Sular içerisinde hala su. Sadece arkadaşlar buraya çıkardığım zaman bir iki tane şey gördüm. Ee, salyangoz. Salyangozlar da burada ne yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ürüyorlar toprağın içerisinde sulu olunca yağmurda. Hemen getirdim, ne döktüm biliyor musunuz? Karbonat. Evet, karbonat döktüm. Onlar karbonatta eridikleri için hiç karbonata yaklaşmıyorlar. Bunlar çok güzel renklenen türler. Hepsi harika büyümüşler. Şimdi sonbaharla birlikte renklenecekler inşallah. Bunları buraya çıkarana kadar arkadaşlar artık göbeğimiz mi çatladı diyelim. Kaç gündür kollarım ağrıyor. Niye ağrıyor, niye ağrıyor? Meğer bundan ağrıyormuş. Evet. Burada da çok güzel bu saksısını doldurdu, taştı bile. Gördüğünüz gibi sadece şu birazcık şey olmuş gibiydi böyle. Bir iki tane yaprak döktü arkadaşlar. Hemencecik orayı temizledim. Bakın hemen oradan bir kırmızılık görüyorum. Sanki yavru verecekmiş gibi. Hani hiç mi kayıp olmadı? İşte böyle bir şey oldu. Ama e, şey kuruttum ben onu. Yani böyle yağmur almayan bir tarafa aldım. Hatta o şu yaprağı da bakın altta e, çürümüş. Onu da alacağım. Oralardan versin, çoğalsın. Hatta ortada bile bir problem varmış gibi geliyor, bir ıslaklık. Evet. O önemli değil arkadaşlar. Önemli olan gövdeden çürümemesi. Yani o kadar zayiatta çürürse bile ne yapalım? Bir buçuk ay devamlı devamlı yağmur alan e, bunlar hem büyüyorlar hem bir, bir iki tane de kayıp olabiliyor. Ona da razıyız. Yani e, güneşte de oluyor. Bence güneşte daha çok oluyor. Yağmurda o kadar olmuyor. Evet, şöyle bir bakalım. Yani şu gördüğünüz tozlar e, karbonat tozu arkadaşlar. Ne olursa olsun, çünkü bir iki tanesinin ortasını yemiş. Size göstereceğim. Buna ne olmuş diyorum ben. Bunun ortası niye böyle, göbeği böyle olmuş dedim diye düşünürken e, salyangozları görünce ha dedim. Demek ki bunları salyangozlar yemiş. Tabii ben bahçeye aynı böyle karbonat atmıştım arkadaşlar. Ne bileyim buraya çıkabileceklerini. Bahçede bir şey yiyememişler. Doğru buraya.
Evet, sırayla gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir yani e, ne diyeyim size, fevkaladenin fevkindeler şu anda. Yani buraya da rüzgarla biraz yağmur geliyor, gelmiyor değil bakın. Ama yani az geliyor diyelim. Öyle e, sağanak şekilde yağmıyor. Bu gördüğünüz bu devasa oldu, iyice büyüdü maşallahı e, var. Şuraya bakın kaç tane e, e, sürgünleri şey anaç oldu. Şurada pembiş harika. Evet. Bu da böyle her yerden yavruluyor. Bakın arkadaşlar böyle. Yani yağmurun o muhteşem şifası bunları böyle devasa bir hale getirdi. Şuraya bakın, şuraya bakın, şunun güzelliğine bakın. Ben böyle e, susuzluktan kurumuş, büzüşmüş sukulentleri sevmiyorum yani. Ne olursa olsun. Onları bir daha, bir daha geri döndürmek mümkün olmuyor. E, mecbur o kuruyan yaprakları ne yapacaksınız? Sonradan e, koparmak durumundasınız. Evet. Sadece şurada bir tane bu Meksikanaların bir tanesini kaybettim arkadaşlar. Oraya da bu çok sıkışanlardan bir tanesini diktim. Evet, onu da salyangoza bağlıyorum. Çünkü sanki böyle gövdesini yemiş gibiydi. Şuna bakın, morvana harika. Bu variegatalı bir tür. Selena'mız öyle. Şu Chihuahuensis maşallah maşallah. Her bir tanesi koca kafa. Bu da çok güzel, ismini bilmediğim, yani Maria'dan aldığım mutlaka ismi var da e, benim bilmediğim bir tür. Bakın. Hepsi birbirinden sağlıklı, güzel, diri diri, fresh yani e, taze. Hani gidersiniz pazara böyle taze taze bakarsınız. E, marulun en tazesini almaya. Aynı o, bunlar da ondan. <laughs> Görünüşleri. Evet. Burada da bu çikolatalar büyüyorlar. Bakın arkadaşlar perle. Yanında triler. Bu da nasıl yamulmuştu, nasıl yamulmuştu. Yanmıştı ama o yanıklar ona güzellik vermişler. Harika açıldı, büyüdüler.
Gördüğünüz gibi bu da First Lady. E, Baldi'nin şu gitti biraz ama gitmedi. Çünkü gövdede herhangi bir şey yok. Ya üstten bunu da salyangoz yemiş olabilir. Gövdesine baktım çünkü bir şey yok. Ee, biraz daha temizleyip o yeniler çıkacaktır inşallah. Evet, buraları biraz aşağıdan seyrekleştirdiklerimden şunu diktim. Artık yani nefes alacak yeri kalmamıştı. Birbirlerine nem yaparak da çürüyebilirler diye düşündüm. Çok sıcaklarda genelde o oluyor. Evet, bunu da sonradan buraya aşağıda yine sıkışıklıklardan alıp buraya diktiğim bir türüm, türüm. Bu da açıldı. Ne kadar yamulmuştu. Aynı yanındaki de öyle. Bu saksım da şöyle dolacak yakında arkadaşlar. Diğeri gibi olacak. Hiç toprak gözükmeyecek. Öyle görünüyor. Şunlar falan hep sonradan sürgün verenler. Evet, geçelim buraya. Bu da hemen hemen dolmuş. Daha buraya başka bir türe gerek yok. Hatta seyrekleştirilebilir bile. Bakın. Bu da özel bir tür. Liella. Bakın arkadaşlar şuna şey Lovari Rose'un böyle açıldığını gördünüz mü? Ne kadar güzel açılmış. Bunlar da öyle. Evet. Bu, bu da böyle dallandı, budaklandı arkadaşlar. Hepsine hepsine şey e, e, karbonat serptim. Herhangi bir şey, yani yapraklara herhangi bir şey yapmıyor, eritmiyor. Onu da söylemiş olayım, hani gelmiş bazı yapraklara. Evet, ay bu da oldu. Hmm, hızını aldı bu da şimdi çok büyür. Bu biraz zor büyüyen bir tür herhalde. Bu büyütemedim kaç yerde ama burada ee, güzel olacak gibi. Şuraya bakın, Avalanche Parkı, Trompet Pinky. Um, bu da Beati miydi? Hani biliyorsunuz o triller, yok triller değil, başka bir şey işte, neyse biliyor. Herkeste var bu. Bu da çok güzel oldu. İri iki kafa. Evet, bir lungas da burada. Bu toz, bu tospiler, bunlar, bu güzellikler asla ve asla güneşte olmadılar, büyümediler. Ee, suları çekildi ama bir buçuk ayda kendilerine geldiler. Suyun altında tabii. Evet. Bu da yine e, özel bir tür arkadaşlar. Variegatalı. Bu da şu aralarda sıkışmıştı. Onu da buraya aldım.
Bu da yine e, e, raindrop, yağmur damlaları. Evet. Acaba biz bende olacak mı? Diğer iki tanesini pek şey yapamadım ama bakın ne kadar güzel Sezar'dan aldığım. Gerçekten kaliteli. Kaliteliymiş. Şuraya bakın. Yani yine canlı yayın yapacak arkadaşlar. Yani e, o kadar güzel ki kalitesi. Bakın. Maşallah yani. Hı. Gelelim buna arkadaşlar. Bakın salyangoz yiyen nasıl belli oluyor. <laughs> Salyangoz yenilen. Salyangoz tarafından yenilen, evet. Bu mokam. Tipsiz tipsiz böyle yaralanmış bir şekilde. Hepsini mi kessem? Tam orta, ortasından bir oyuk yapayım arkadaşlar. Bakın nerelerden çıkmış. Ee, gerçekten ortasından bazen delmek, oymak iyi oluyormuş. Ben bunu güzelce deleceğim. O çirkin yaprakları tamamen gitsin. Evet, burada da ondan bir tane var. Aa, bu da çok güzel yavruladı. Gene aşağıdan sıkışanlardan almış olduğum bir tür. Çok güzel kol atan, renklenen. Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Doluyorlar. Hemen doluyorlar. Geçelim buraya. Bunu da yemiş. Görüyor musunuz? O koca ağzını. Hani önemli değil. Gene altlardan yemiş. Gene Sezar'dan aldığım. Allah'tan şu yukarısına <laughs> gidememiş. Evet. Ee, bu da şey hmm, suyon. Suyon da güzel diklendi. Açmaya başladı. Evet. Yine bunlar da e, şey raindrop diyecektim. Hayır. E, tozlu gül neydi arkadaşlar artık? Dusty Rose. Hmm. Dusty Rose o. Bu da yine Sezar'dan almış olduğum. Tutmuş, büyümüş bile, ablaları büyümüş bile. Evet. Bunlar da Florensensis mi öyle bir şey? Florasan diyelim. Zannedersem. Bunlar da artık bu soğuk havalarda ne yapacaklar? Bebek verecekler. Evet. Bu güzelim. Bir şey startup arkadaş, bak şimdi ismini unuttum. Çok güzel, çok ve de çok şey dayanıklı. Maşallahı var. Evet. Madibası bu Star, Blue Star perlemiz. Evet, bu saksımız da böyle arkadaşlar. Yani o bu yukarıya aldıktan sonraki gelişimleri. Şuraya bakın.
Evet, bunu da yine buraya almıştım. O da çok sıkışmıştı. Beyoncé. Beyoncé'nin kellesini aldığım da büyüyor. Şunun böyle renklenebileceği aklıma gelmemişti gerçekten. Bu da çok güzel. Bu da pembelilerden. Vellası. Ay, şunun ismini bilmiyorum. Ondan iki tane var. Türkiye'den getirmiştim. Evet. Kubik Frost'lar. Bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu saksı da muhteşem. Buraya geçelim. Bakın dragon bebeklerini büyüttü. Meksikana orada. Bir şu gitti arkadaşlar. O da bilemiyorum niye gitti. Tamamen mi gitmiş gitmemiş mi bakacağız. Çürüyen yapraklarını aldım. Kestim. Bakacağız. Evet, Lilipet benimki pek olmamıştı. Yeni yeni büyüyor. Bu böyle bu normalde buraları kaplaması lazımdı. Kökünü kestim, ondan sonra büyümeye başladı. Kökünde bir, yani kestim, kökünde de bir problem yoktu. Ama işte ondan sonra büyümeye başladı. Bu da aynı Dusty Rose. Lulu. Orada da bir Meksikana var. Bu da biliyorsunuz bir şeyin neydi? Variegata. Ciğerin variegatası zannedersem ama onun ismi değişik. Evet. Arkadaşlar şurayı biraz bol bıraktım. Şu, çünkü devasa büyüyor. Buraya bir şey dikmedim. Buraları hep kaplayacak bu. Evet. Rudolfi. Runyoni veya Rudolfi. Bu Rudolfi bence. Runyoni öbürü ters yaprak. Şu. Bu suyu seviyor. Buradan e, su gelmesinde sorun yok. Dusty Rosa da öyle. Lilipet de öyle. Fazla güneşi sevmeyenler. Ama haftalar ah, ay, yağmur İnşallah haftaya biraz durulacak. Yani cuma gününden itibaren. Buraya da yeni dikmişlerim arkadaşlar. Bu da çok sıkışmıştı. Bunu da artık bir yer bulup dikeceğim. Şöyle koyayım. Evet, bunlar yeni dikmiş olduklarım. Buradakileri tabii e, o kadar yağmur yağdı ki köklerini şey yapmak zorunda kaldım. Hani tuttular mı, köksüz dikmiştim. Birkaç tanesi kök atmamıştı. Onları çıkardım ve kuru bir toprağa diktim. Ama bunlar bakın tuttular.
Evet, bu da çok güzel bir grapto. Böyle. Böyle arkadaşlar, daha çok göstereceğim diğer sukulentleri inşallah bir dahaki videomda e, göstereceğim. Buraya aldığım için çok mutluyum, memnunum. Zor oldu ama e, yağmurdan korumak durumundaydım. Çünkü son demlerine gelmişti artık. Daha bir yağmur çekecek halleri yoktu. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı haftalar, bol bereketli, şanslı, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.